Selam. Olağanüstü çirkin saçımı görmezden gelin ve ben neden yamuğum? Yamuksam mazur görün, tamam mı? Bugün ne yapıyoruz? Sims. <laughs> 100 bebek challenge'a devam ediyoruz. İkinci bölümdeyiz. İlk bölümde neler yapmıştık? Bu adamın bıyığı var. Ben bıyıklı insanlara güvenmiyorum. <laughs> Yay! Karı doğuruyor. Vernon. <laughs> İkinci bebek, ikinci bebek geliyor. Evet. <laughs> Hadi başlayalım. Royal evinden devam ediyoruz. Şimdi Christine bebeğimiz birazcık hamile. <laughs> Hadi resim çizelim Christine. Sen niye geldin gene? Siz niye buradasınız ya? Bunlar niye bizim evimizden ayrılmıyor? <laughs> Ya bunların burada ne işi var? Ben artık gerçekten uğraşamıyorum. Bu ne ya? Hala aşmadın mı sen bu break-up'ı? Allah'ın salağı. Christine biraz mal. Gelir gelmez bir ağlamaya başladı. Asabım bozuldu. Nefret ediyorum bebeklerden. Ya niye ağlıyorsun? Ağla. Bana ne? Git şuna bak, sonra dışarı çıkalım, lanet olsun ya. Kim var lan dışarıda? Ya sen de bir siktir git. Ay teenmiş bu. Ay illegal işler bunlar. Sen ama sen adult. Yetişkinsin sen. Merhaba, senin adın ne? Ne? Dur lan, nereye gidiyor? Makoa. Makoa ne? Makoa. Makoa. Soyadını okumaya çalışmayacağım bile. Sen single mısın çocuk?
Weevil Bepso, Watsu Gorg, Shibi Meki, Mola.
Sen single mısın? Sen single'sın değil mi? Single ol. Single'sın değil mi? Sıradaki baby daddy sen olabilirsin.
Tokibu.
New.
Rar.
Floima Sharnu. Ah, Yoyim.
Oh, yes.
Ay! Ay yok, bu evli. Üzgünüm. Yuva yıkamayız. Kız sen kimsin? Aa, Afu. Evet tamam, sen de adultsun. Hadi arkadaş ol. Pick up line dedim.
Nibu, huh?
Hoşuna gitti mi?
Oh, eh?
Gitti gitti gitti.
Galam.
Flirt.
Dinica.
Flirt.
Oh.
Abanu.
Flirt.
Bene.
Vernon'un doğum günü geliyor.
Boo.
Frida.
Shagnoosh.
Bum bum mu? <laughs> Amca ne anlatıyorsun be?
Lumba Clonka Ses.
O o o o o o o. Sexy pose. Sexy pose her zaman şey.
Torkanu.
Garsha.
Huh.
Weezok Sweeva.
Ooh.
Hoşuna gitti değil mi? Piçe bak.
Is Tulane Fan Kip.
<gasps> İlk öpücük, ilk öpücük.
Rashim
First kiss. <gasps>
Oh, Skipalao.
Wall Beach.
Bölümün ilk kiss'i. Aa, muhteşem.
Oh.
Bir sürü insanla tanıştık. Biri evli çıktı. <laughs> Yuva yıkamayız. Bıcı bıcı yaparım. Dalinle mis gibi kokarım. Bıcı bıcı. Vernon. Doğrudur. Ay bu kim? Love Day. Love Day'de birini seduce'lamamız lazım kesinlikle. Muhteşem. Dur bakayım, birini çağıralım şimdi. Brent sen... Ay bu evli kız, bu bir de gay.
Ya bu niye ağlıyor gene ya?
Grisalai?
Zıkkım ya. Vernon ya. Ne ağlak bir çocuksun sen.
Babu.
Umarım beğenirsin.
<laughs>
Çok gereksiz bir şey ama.
Whoa!
Beğendin mi?
Ebene.
Beğendin. Hadi Love Day Spirit. Ya bu Love Day ne kadar gereksiz bir şey ya.
Arbovinia Quar.
Hoşuna gitti piçin.
Bebene Lovo.
Hoşuna gitti piçin.
Kinkuba Kweba? <laughs>
Hoşuna gitti şerefsiz. Hoşuna gitti işte.
Yasanar?
2 dakikada.
Oh, give her out. Snasha Zorba.
Şimdi woohoo'nuz var mı sizin? Var. Woohoo.
Zipple. Oh, John. Shwabi.
Kız senin burada ne işin var kız? Makoa. Seninle sonra işimiz dur. Yazmaya devam. Hayır, yazmaya devam. Hadi. Hayır yani bir işimizi yapmaya çalışalım ama yok. Yok. Vernon. Ne zaman bunun doğum günü? Yarın. Ya niye ağlıyorsun ya? Allah'ım çıldıracağım. Mal. Daha da ağlarsan yapıştırırım seni, veririm lan. Bu çocuk şaka mı? Ağla dur lan. Diye bir ses geliyor, asabım bozuluyor ya.
Yet that option.
Kız sen niye çıplaksın?
Oh.
Bu karı niye sürekli soyunuyor? Kim kapımda? Oğlum sen hala gitmedin mi ya? Asabım bozuldu. Bir de çıplak geziyor evde. Git şey yap. Vernon doğum günü gelmiş. Vernon hemen hemen. Hemen hemen. Hemen bir bunu age up. Lanet olsun sana ya. Bakın geldi mi hakikaten? Vallahi gelmiş. Delirdim be. Ne Vernon'mış ya. Tamam ağlıyor. Hemen hemen age up. Age up. Okey. Vernon. Hadi bakalım. Büyüdün.
Ooh, Berry.
Yay! İlk doğum günü. Yani trade'lerini seçmeye iznim yok. O yüzden random bir şey seçmem lazım. Ya da random seçeceğim. Meraklı. Okay, inquisitive. Aha, doğdu. Vernon. You know without you I'm so lonely.
Boy Diola.
When I hear now calling.
Never.
Şimdi buraya bir çocuk odasını çevirmemiz gerekiyor değil mi?
Oh.
Bir yatak lazım. Çocuk bebek yatağı. Bunlar <laughs> çok tatlı ya. Ben çok seviyorum bunu. Şu nasıl? Aa, çok sevimli. Tamam. Benim de böyle yatağım olsun, ne olacak? Çocuk için ne almamız gerekiyor? iPad. Şey bu web tablet miydi ne? Zımbırt. Nerede lan o? Heh, burada. Şunlardan almamız gerekiyor. Ne renk alayım? Mavi odayla uyumlu olsun. Şimdi bir de bu çocuklar çok şey alıyor. Hani T oraya gidiyor bilmem nelerini bir şeylerini bırakmaya. Buraya bir tane de şey almam lazım benim.
Bence şu güzel olur. Bak bir tane vardı. Heh. Şöyle yapsam. Ha. Bunu buraya koydum. Oyuncak alalım buna bir tane. Arada onunla oynasın. Sen nerede? Bu çok tatlı ya. Ama uymadı odaya. Bu nasıl? Çok büyük mü? Büyük tabii ki. Küçüğünü yapın şunların ya. Mavi. Ama bunlar uymadı. Aa. Bu klasik teddy bear. Bu okey bence. Okey. Başka? Başka bir şey? Çocuk için. Bence bu mantıklı. Ya da ne gerek var? Aa şey, sıçmalık. <laughs> Mavi renge bayılırım. O yüzden Vernon dostum, işte bu senin zamanın. Şimdi Vernon sen iyi misin? Sen açsın biraz. Sen şundan bir ye. Çabuk ye lan. Velet. Tamam. Ha bak. Bence sana ben öğreteyim. Al oyna. Bu çocukları yaşlandırmamız için diyecektim. Doğum günlerini, evet, yaşlandırmamız için doğum günlerini beklememize gerek yok. Eğer bütün şurada gördüğünüz skill'ler 3. seviyeye gelirse şey yapabiliyoruz. Yaşlandırabiliyoruz. Ama bence bu çocuğun bir şeye ihtiyacı var. Çünkü altına yapmasın. Bunu da yükseltelim yani. Orada niye yiyorsun? Otursana şuraya manyak. Christine. Aynen tamam. Ya bu niye böyle olup duruyor?
Steve!
<laughs> Tamam anladım, git işe. Aa mala bak. Ne zaman fıtlatacaksın sen bu ikinci çocuğu? Arkadaşlar çocuk bakmak çok zor. Bunu ben burada yapamıyorsam gerçekte nasıl yapıyorsunuz mesela hani? Sen niye her şeyini yemiyorsun ya? Mal mısın sen? Aba etme. Ay içine sıçtı buraları. Sen bir işe. Sonra şuna devam. Sen ne yapıyorsun? Hayır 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 hayır. İçeri geri gir. Mal çocuk. Şununla konuşma, şununla konuşma karı. Ben çıldıracağım. Biri kaçırsa şimdi bunu. Bari ikinci seviye ol hadi be. Travis mümkünse siktir olup gider misin? Kafayı yedirtti bana ya. Vallahi yedim ya. Sen de boyuna boya. Bu çocuk bakma işi ne kadar zor, çıldıracağım. Bu salak bir de bu be. Vernon! Aha ikinci seviye. Aferin sana. Şimdi ne yap biliyor musun?
Yakala.
Gel uyu. Ezan okunuyor. Wow. Hayır uyandırma anneni, niye uyandırıyorsun ya?
Ay bu çocuk beni çıldırtacak. Asla tamamen bitirmiyor yemeğini. Vernon! Ye! Oradan oraya bir oraya bir o yana bir o yana bir o yana gide gide. Skill geliştirdi salak. Ne zaman fıtlatacağım bu çocuğu be? Aha! Wow! Size de ezan dinlettim. Bu önemliydi. Yeni bir doktor bu. Yine mi Erko'ya? Seventeen üyelerini mi yapsak acaba? Dur bekle. Norman. Jace. Adrian. Aa, Adrian. <laughs> Dünyaya hoş geldin Joshua. <laughs> Oğlum, sertifikamız var mı? Doğum sertifika. Evet. Şimdi bunu bir besle. Sonra bezini değiştir. Böyle sen de defol ya. Sen ne yapıyorsun? Sen dur ya, sen uğraşma şimdi. Sen ne yapıyor musun işe? Sonra git uyu. Sonra anan da yeni birini çağıracak. O neydi be? Canım mı sıkıldı? Bak şimdi nasıl uğraştıracağım seni. Sen bir şöyle gel. Velet. Hiç zaman kaybetmiyoruz. Bebek de çok iyi ya. Joshua selam. Nasılsın Joshua? Hadi bakalım. Hadi. Üçüncü bebek. Hadi geliyor mu? Geliyor mu? Yes! İşte bu. Ay pijamaları da ne güzelmiş. Joaquin'in. Ay çok şey bağırıyor. Ay bu ne? Furious. Ay çok bu. Budu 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 bağırıyorlar. Ya çok çirkin. Ben bir şey diyeceğim. Bunları kapatsam olmaz mı? Korkuyorum ben biraz. <laughs> O ses çok şey yapıyor. Rahatsız ediyor beni. Niye ağlıyor ya? Bir durun be! Bu aile beni delirtecek. Bu evi büyütmemiz lazım bu arada. Ya of. Çocuk hareket bile edemiyor. Yemek pişir sonra. Ya şu çocuğu ne zaman bıcı bıcı yaptıracaklar ya? Git şurada otur. İmdat ya. Erkoların ya. Lanet olsun erkolara ya. Oh, hepsi bir yandan bağırıyor. Ah! Of, bir duş alsın şu çocuk. Doğduğundan beri bir duş almadı ya. Ay, içim şişti. İkinci bebek doğduğunda şey yaparız. Yarın zaten şu Joshua'nın doğum günü. Aslında Joshua Vernon'dan daha büyük ama yapacak şey. Bir şey kırıldı.
Ay. Fatura ödeyeceğiz daha ya. Çocuk da ağlıyor. Oh. Sen neden hastane kıyafetlerini giydin manyak? Joshua bebeğim ağlama, seni çok seviyorum. Ya benim bias'ım Joshua ya. Josh.
Kapuna.
Allah rızası için. Sen iyi misin? Vernon adamsın. Böyle devam. Biz bu arada bu evi nasıl büyüteceğiz acaba? Daha büyük bir ev lazım bize. İkinci kat yapsak çirkin olur. Aha 3. seviye. Aferin lan sana. Tamam şimdi git işe. Bugün içerisinde artık Joshua'yı bir şey yapalım. Age up. Sen ne yapıyorsun? Tamam uyu. Hatta uyuma. Annen uyudu seni. Nasıl fikir? Sen bence şey oyna. Gene yememişsin yemeğini. Sen de uyut şu zımbırtıyı. İyi geceler Vernon. Sen ne zaman patlatacaksın? Üçüncü çocuk doğsun. Bir bölüm iki çocuk nasıl? Sen de bu oyuna resim çiz abla. Resim çiz çünkü hani evi baştan sona şey yapmamız lazım ya. Hadi toddlerlar burada uyusa desek. Bir tane de çocuk odası lazım. Sen de uyu. Hadi hepiniz uyuyun. Bütün ev uyusun. Oh. Oh. Şükür. Bu arada bugün Joshua'nın doğum günü. Josh, doğum günü kutlu olsun. Hala ağlıyor mu? Josh. Wild. Neyse. <laughs> Tipe bak.
Bomade.
<laughs> Cin gibi görünüyor. Sen. Ay sen çok açsın. Pardon Vernon. Tamam şimdi. Bir şey sat. Şöyle yap. Bunu böyle koysak da olur. Bundan bir tane daha lazım. Hı, aynen. Sen al bunu. Sen otur SimShape oyna. Abini yaşlandırmamız lazım. Bitirdiniz mi? Sen de mi bitirdin? Aferin. Sen bir işe. 3. seviyeye gel bir. Sen 3. seviye olacaksın mı? Ol hadi. 3. Olmadın mı? Neyse. Aa bu meraklı olduğu için her şeyi çabuk öğreniyor. Bu çabuk öğrenemeyecek. Sıçtık. Bilin bakalım kim çekimi yarıda bırakmak zorunda olup dışarılara kablo almaya falan gitti. Ha, tabii ki. Devam ediyoruz. Oh, Vernon aferin oğluma.
Kimba.
Clevis.
Aferin. Aferin Joshua'ma benim. Güzel.
Delso.
Güzel gidiyoruz. Aferin. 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 <laughs> Artık şu eve bir tane kız gelebilir mi ya? Erkolardan yıldım. Güzel gidiyoruz. Sakiniz, iyiyiz, hoşuz. Sen niye sinirlisin? Tamam, özür dilerim. Aferin. Vernon 3. seviye. Vernon şu an ne kaldı Vernon'da? Imagination, hayal gücü ve hareket. Hareket hala 1'de. Ay bu ne be? Kız havaya uçtu. <laughs> Ay neyse bozuldu. Ay. Sen niye milletle konuşuyorsun? Ay babi geldi, kaç. Ay hepsi uyuyor, tiplere bak. <gasps> Tamam sus be. Aferin, ikinci seviye movement. Joshua kalk. Sen tableti ver şuna. Ha. Böyle ondan sonra yemek yedikten sonra sen bu oyuna imagination oğlum. Sonra movement'a geçeriz. Vernon'ı daha çok seviyorsun Kristin. Ayrımcılık yapma. Sen ne yapıyorsun acaba? Ben sana onu mu dedim Josh? Ağzını tükürdüm çocuğu. Ay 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 <laughs> diye bir ses duydum. Çocuk bakmak çok zor. <gasps> Hayır, Christine'in spotlight'ı fade edemez. Şey yapamaz. Sen ne yapıyorsun? Sen niye çatı altına yapma ya? Salak çocuk. Sen iyi misin? Sen iyi misin? Vernon çok kolay bir çocuk. Vernon bebekken çok zırlıyordu. Ama çok iyi. Aferin sana oğlum. Çocuğum benim. Benim değil, Kristin. Ne oldu? Açsın. Zıkkım ye. Şimdi şuraya bir tane daha oda düşünüyorum. Ev çok küçük. Arazi de küçük. Taşınsak mı? Taşınabileceğimiz büyük bir yer var mı acaba? Attention attention yok sana. Kız ne zaman fıtlatacaksın şu bebeği, fıtlat bitireyim bölümü. Joshua'ya git. Bıcı bıcı yaptır. Tüm mahallede dolandırırım seni. Ay. Şimdi hediye dedin. Hediye deyince benim bir aklımı çeldin. Çünkü hediye. Yani beleşçi bir insanım. <laughs> Hediyemi ver. Ne vereceğim?
Bon and Gravi.
Soy Briff.
Ne vereceğim?
<laughs> Oh, Yibs.
Ne hediye? Hediye ne? Hediye mi versene?
Zaryuza Prizu.
Oh.
<gasps> Hediye! Ne verdi kız?
Torzin.
Ne o? O Gabi ne lan? Bunu mu verdin gerizekalı vere vere aptal? Para değeri de yok. <laughs> Gerçek hayatta hediyelere böyle davranmıyorum arkadaşlar. Sadece Sims'te.
Circuit Blue.
Siktir git dedi. <laughs> Aha! Kız dur. Dur. Hastaneye gidiyoruz.
Üçüncü bebek. Üçüncü. İki bölümden üç bebek. Nasılım? Çok iyiyim. Bence de. <laughs> Beni övmenize gerek yok. Anlıyorum. Bayılma ha. <sighs> Kız olsun, kız olsun. 777 amin. Ne? Ne deniyor? <laughs> Kara bebek istiyorum. Aa, bizi bu tanıdığımız bir doktor bu.
Epitong. Memkafrosh.
Benimki fresh. Anladım. Ya şu çırpıcının buradaki anlamını hala anlamış değilim. Değilim yani. Yapacak bir şey yok. Çırpıcı. Hadi annem, hadi hızlı ol. <gasps> Yes! Kız çocuğu. Şimdi ismi ne olsun? Hadi bakalım. Annabelle hayır. Angelina hayır. Lindsay hayır. Zuri hayır. Lena hayır. Amara yok. Whitley. Kayla, Bianca. The Duff'ı izleyen varsa Bianca diye bir kız vardı orada. Bianca The Duff'taki başroldü. Bianca Burrell bence güzel. Ama bilemedim. Tamam, Bianca olsun. Vernon, Joshua and Bianca. Ya Vernon biraz saçma oldu. Joshua ile Bianca uyuyor. Bilerek yapmadım. <laughs> Şimdi Bianca nerede? Orada. Şuraya koyalım. Hatta şuraya koyalım. Çöpün yanına. İyisin. Vernon, oğlum, bir bak baby. Sen de iyisin. Sen ne yap biliyor musun? Sana da bir tablet <laughs> alalım. Abla sen hastane kıyafetlerinden ne zaman çıkacaksın ya? Oo! Okey. İkinci bölümümüzün sonuna geldik. Bu bölümde ne yaptık? Bir çocuğumuz daha oldu. Pardon. İki çocuğumuz daha oldu. <gasps> Yeniden hamile kalmadı. Yeni bölümümüzde yeniden yeni bir çocuk yapacağız. Mecburen. Çünkü yaşlanmaması için elimizden geldiğince hızlıca çocuk yapmamız gerekiyor. Ne <laughs> yaptık? Ün seviyemiz arttı. Bir yıldızı ünlüyken iki yıldız olduk. Bir kız çocuğumuz oldu. Kız çocukları güzeldir. Şekila. Bir sonraki bölümde Vernon büyük ihtimalle bir çocuk olur. Bebeklikten çocukluğa geçer diye düşünüyorum. Bakalım yani izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun. Mutlu oldum. Üçüncü bölümde çekeceğim. Yani ilk 3 bölümde sizin önerilerinizi büyük ihtimalle dinleyemeyeceğim. Ama sonrasında dinleyebileceğim. Çünkü diğer bölümlerden yayınladıkça işte siz de katılacaksınız. İnteraktif olacak. Ve umarım beğenmişsinizdir. Sizi öpüyorum. Görüşürüz. Bye.